Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım bizi neler bekliyor? Katina bize nasıl yol gösterecek? Aklımızdaki kişinin enerjileri bize neler anlatacak? Olası gelecekte bizleri neler bekliyor? Bu aşkın bize mesajı ne? Bunlara bakalım istiyorum. Kendinden bir şeyler bulabilen herkese uyabilir bu açılım. Yeter ki siz keyif almaya bakın. Yeter ki ne kadar değerli, ne kadar özel, ne kadar önemli olduğunuzu unutmayın, olur mu? Sizler çok kıymetlisiniz arkadaşlar. Her birey gibi, her can gibi. Lütfen hayatın merkezinde siz olun ve anı kaçırmayın. Kendi değerinizden bir başkası için asla ödün vermeyin. Hadi bakalım, başlayalım. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar dişil enerjiyi anlatan kartlar. İlk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu verecek olan ilişki durum kartımız. Son kartımız ise ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. Önce ilk kartımıza başlıyorum. Her iki tarafta kendisini birbirine açmış durumda. Yani açıkçası birbirine değer veren, birbirine güvenen iki çift görüyorum ben burada. Herhangi bir iletişimsizlik yok gibi geliyor. Bakalım eril tarafına. Eril tarafta duygu durum değişikliği çok fazla arkadaşlar. Şöyle ki kalbinde bir kız çocuğu var. Bu size, daha doğrusu dişile duyduğu aşkın ne kadar masum olduğunu gösteriyor bana kalpte geldiği için. Hem masum bir aşk Ruhla bir bağlantı hem de tutkulu bir sevgi. Bunu sürekli dile getirmek istiyor. Takıldığı engeller var. Bu engeller kurallar, yaşam tarzı, belki mesafeler, uzakta oluşlar. Bu yüzden de her şeyi akışa bırakmış durumda. Ama baba olmak istediğini söyleyebilirim. Hatta ailesiyle bile bir görüşme sağlayabilir bununla ilgili. Dişile bakalım. Şimdi dişiller, dikkat edin, kalbinizde bağımlılık geliştirmeye başlamışsınız. Bu bağımlılığı geliştirmeyin. Bu aralar bitirme enerjiniz çok yüksek çünkü aldatıldığınızı hissediyorsunuz. Acaba ben aldatılan taraf mıyım diye. Ben öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Aklınızdaki insanın sizi masum bir sevgiyle, ruhsal bir bağlantıyla sevdiğini, tutkuyla bağlı olduğunu gördüm. Arada bazı engeller olabilir. Bunları aşmak için biraz zamana ihtiyacı var. O yüzden akışa bırakmış. Lütfen sükunetinizi koruyun. Gelelim sonuç kartımıza. Sonuç kartımız ağaç. Zaten büyümek, köklenmek, kök salmak, şifalanmaktır. Bu ilişki köklenecek, şifalanacak, daha sağlam, daha sağlıklı bir hale gelecek. Merak etmeyin derim. Şimdi Katina'dan aldığımız ipucu böyle. İpuçları böyle. Bakalım aklımızdaki insanın enerjileri ne yönde? Standlarımızı koyalım ki kartlarımızı görün. Öncelikle ben aklımızdaki insanın genel enerjisine bakmak istiyorum. Genel anlamda bize karşı hangi enerjideler? Aslında onlarla ilgili neyi bilmemiz gerekiyor? Şu an nelerle meşguller? Kapı çıktı, bir de anahtar çıktı. Aklımızdaki insan keşfetmek istiyor, hayatı keşfetmek istiyor. Korkularını serbest bırakmış ve değer görmek istiyor. Sanırım geçmişte hiç değer görmemiş bu insan ve sizden gördüğü değerle kendini yeniden bulmaya çalışıyor. Devam ediyorum. Genel anlamda keşif sürecinde kendisini keşfetmeye çalışıyor. Peki bize karşı hangi moddalar?
Sonsuz bir aşk döngüsüne giriyorlar arkadaşlar. Kısa süreli bir ayrılık, kabuslar, iletişim kopuklukları, birbirini anlayamama. Zaten aklınızdaki insan bir yıkımdan daha çıkamamış, hala bir yıkımın içerisinde debeleniyor. Belki biraz siz üzerine gitmiş olabilirsiniz. Ama yeniden bir birleşme ve sonsuz bir aşk döngüsü içerisinde gelmeyi planlıyor. Genel modu bu. Peki zihni neler söylüyor? Yine bir ayrılık, bir yıkım yaşamış ve sıfırdan taze bir başlangıç yapmak istiyor. Uyanışa geçmiş zihninde. Devam ediyorum düşünceleriyle.
Ateş, su gruplarımız ön planda. Hatta akrep, balık, koç diyebiliriz. Şimdi aklınızdaki insanın düşüncelerine baktığım zaman inanılmaz sevgi dolu, gerçekten aşk sunmak isteyen, hatta bir yuva kurmayı bile düşleyen birisi. Korkuları çok fazla çünkü geçmişte yıkıma uğramış, bu da yaşlı bir insan tarafından yıkıma uğramış. Belki iş yerinde bir hüsrana uğramıştır. İçinde bulunduğu durumdan, içinde bulunduğu o yıkımlardan çıkmak için çabaladığını görüyorum. Şu an bir yorgunluk sürecinde. Zihin olarak çok yorgun, korkularından sıyrılması gerekiyor. Peki kalbine bakalım. Kalbi neler söylüyor? Kalbine baktığım zaman da kalbinde tutku var, kırgınlık var, geçmişten kalma. Ama sizi hissettiği zaman huzur doluyor. Bütün o rahatsız edici düşünceler kalbinden silinip gidiyor. Çünkü kendisini kutsal bir bahçede hissettiğini görüyorum. Sanki sizin ne söylemek istediğinizi biliyor. Sanki sizin ne hissettiğinizi hissediyor. Sanki aynı şeyleri hissediyor gibisiniz. Ve bu ilişkinin köklü sağlam bir ilişki olduğunu hissettiğini söyleyebilirim. Devam ediyorum kalbiyle.
Korkuları sizi kaybetmek, korkuları bırakıp gitmeniz. Hatta öyle bir şey ki o kadar derin bir aşk hissediyor ki bu aşkını size tam olarak ifade edememekten dahi korkuyor. Kalbinde çok büyük bir aşk var ve bunu kaybetmek istemediğini görüyorum. Sanki her an başınızı alıp gidecekmişsiniz gibi hissediyor. Sanki her an onu bırakacakmışsınız gibi hissediyor. Peki, çok fazla korku yükü var. Peki olası gelecekte bu korkular aşılabilecek mi? Olası gelecek ne gösteriyor?
Şimdi müsaadenizle şöyle bir kartlarıma bakıyorum. Bütün gruplarımız var arkadaşlar. Ama yine Koç burcu, Akrep burcu biraz ön planda gibi geldi bana. Hayal kırıklığına uğramak istemiyorsunuz arkadaşlar. Sizin de çok fazla yorgunluklarınız var. Biraz bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Aklınızdaki insanın parayla ilgili çok büyük sorunları var. Ruhsal anlamda birbirinizi tamamlıyorsunuz. Ancak bu yetersizlik duygusu duygusal olarak da sizi yıpratmaya başlamış. Kendinizi kayıp olmuş hissedebilirsiniz. Ama her iki tarafta da gerçek bir sevgi var. Ruhsal bağ güçlü, ruhsal olarak birbirinizi destekliyorsunuz. Ancak biraz daha önünüzü görebilmek için zamana ihtiyacınız var. Aklınızdaki insanın çözmesi gereken iki ana konu olduğunu görüyorum ben. Birincisi para, ikincisi ise ailevi sorunlar. Bu iki sorunun üstesinden geldiği anda sizinle çok güçlü bir şekilde ilişkisine başlayabilir, devam edebilir, bir üst seviyeye ilişkiyi taşıyabilir. Hissettiği duygular çok güzel çünkü. Sizin de hissettiğiniz duygular çok güzel. Sadece korkularınızı biraz rahatlatın. Biraz akışta kalın, olur mu? Şimdi gelelim bu aşkın mesajına. Bakalım bu aşkın mesajında neler var?
Bu aklınızdaki insan, sol tarafımdaki kartlar aklınızdaki insan için, sağ tarafımdaki kartlar da sizin için arkadaşlar. Önce aklınızdaki insan için açıyorum. Onun biraz ağırdan alması gerekiyor. Çünkü tutamayacağı sözler verebilir. Biraz gerçekçi olması gerekiyor. Önce bir sorunlarını halletmesi gerekiyor gibi geliyor bana. Ona gelen mesajda ise şu maskelerini çıkartsın. Biraz da eğlenmeye baksın. Sorunlar çözülür. Gülmek en iyi terapidir. Biraz beraber zaman geçirmek, biraz eğlenmek aşkın en büyük şifacısıdır diyor kart. Gelelim size. Siz daha önce hissetmediğiniz tutkuyu hissediyorsunuz bu insana karşı. Ve her ikinizde de çocuksu bir yaklaşım var. Sanki kendi çocukluğunuza dokunuyorsunuz, kendi ruhunuza dokunuyorsunuz. Bunu hissettiğiniz için belki de bağımlılık çalıştırıyorsunuz ama sakin kalın. Bağımlılık çalıştırmayın, çalıştırmayın diyor kartlar. Birbirinize ayna görevi görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden de güvenmeyi öğrenin. Biraz inancınız olsun. Beraber her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Kartlardan aldığımız mesaj da böyleydi. Umarım keyif aldığınız, soru işaretlerinizin dağıldığı bir açılım olmuştur. Ben şimdilik hepinizi sevgiyle kucaklıyorum, sevgiyle uğurluyorum. Lütfen siz de kendinizi çok sevin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.